Avukat Aziz Dinç, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak milletvekilliği seçiminde AK Parti'den milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı. Avukat Aziz Dinç, yapılacak olan milletvekili genel seçimlerinde AK Parti'den Elazığ milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı. Dinç yaptığı açıklamada siyasetin meslek olmadığını, kendi ve çevren yerine halka hizmet kurumu olarak görüp otuz yıl önce siyasete başlamıştım. Şehrimizin kurtarıcıya ihtiyaç olmadığını, şehrin kalkınmasının yolu fikir ve sermaye birlikteliğinden geçer düşüncesiyle hareket ederek ben değil biz deme düsturuyla bugünlere kadar şehrime hizmet etmeye çalıştım. Temel ilkem doğru tektir, kişiye, makama göre değişmediğini şiar edindim. Ülkemin ve şehrimin doğruları bireysel menfaatlerin üstünde olduğuna, bundan taviz verilmemesi gerektiğine inanarak yürüdüm ve yürümeye devam edeceğim. Bu süreçte yaşanan felaket nedeniyle önceliğimizin siyasetten çok kardeşlerimize yardım olmasını gerektiği kanaatindeyim. Bu doğrultuda hareket edeceğim. Uzun yıllardır siyasette ve mesleğimde önceliğim yapmış olduğum işlerde Yaradan'ın rızası, kardeşlerimizin duasını almak amacıyla hareket ettim. otuz yılı aşkın bir süredir gerek şehrim için gerekse bağlı bulunduğum bölgem için elimden geldiğince çaba sarf ettim ve bu doğrultuda birçok çalışmaya imza attım. Siyaset bir meslek değildir. Halkımıza hizmet aracıdır. Geçmişte sergilediğim tutum ve davranışları bundan sonra da sürdürme niyet ve arzusundayım ifadelerini kullandı.